Easy. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars TikTok izleyeceğiz. Her zamanki gibi Azır ne bu da? Dur, bu değil. Azır ne bu da? Nerede hazır ne bu bizimki? İşte. Azır. Evet, bunu izleyeceğiz.
Arkadaşlar bu video eski
Evet, başlıyorum. Ben susabilirim. Çok konuşmayacağım. Başlıyoruz.
videolarımızdan derlendi. Lütfen neden eski video diye sormayın. Sebebi tek parça uzun TikTok video izleyin diye paylaştım.
Bu arada 5 dakikada bitireceğim.
Bu videoya bir günde 5000 like gelirse yarın yeni TikTok videomuz gelecektir.
5-4 dakikasında. 10 dakika diye bakmayın. Fine. Abone ol, like at, efsane çıksın. Dünya dedi, haşa hayat var dedi. Anlamadım bunda bir şey.
Berke, sana bir iyi bir de kötü haberim var.
Peki, seni dinliyorum.
Ben ayrılmak istiyorum.
Anladım. Peki kötü haber neydi?
Vay, lafı soktu. Vay. Altın meka bu. Bu ne oğlum? <laughs> Gülme krizi yaşıyorum. Vay. Allah'ımı yesin, ben böyle bir şey yapamam. Allah çarpsın, ben böyle bir şey yapamam. Frank dondurdu bu arada 3 kişi. Ama çok güzel diyor. Ay, YBC diyor. Yanlış olan gerçekten. Frank de golünü attı. Havama atarım diyor.
Vallahi kaşınıyor. Evet, kaşınıyorum. Gel de kaşı.
<laughs> O üç efsane burada. Aa, arkadan Leon geldi. Üf, orada ne? Durun bir dakika, geriye alacağım. Dur bir dakika. O adamın ismi Leon. Leon'a yakalanmış. Gol atamamış. Dez güvenmiyor.
Yuh, Piper uçtu. İki bu hesaplaştı böyle. Bir de üstüne Piper kazandı. O bütün Mortisler attı. Üf, kaşı.
Babanız ağzınıza sıçar.
Ay, baba zaten
First things first, I'ma say all the words inside my head. I'm fired up and tired of the way that things have been.
Bu arada durduruyorum. Eğer hepinize hoşça kal demeyip biterse kusura.
Oh, ooh, the way that things have been. Oh, ooh.
Vay, Piper geldi. Öf, manitayı kaptı gider. Bu
Kızın taklidini yapayım mı?
Tamam. <laughs> Ben de sana sevdiğim erkeğin taklidini yapacağım.
Ben bunu biliyorum. Bunun sevdiği erkek, bunun sevdiği kız.
Tamam.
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 Ne? What?
Kimse
Bu evet. Ananı satayım. Bütün efsaneleri gösteriyor kostümü de.
Sendeyim bro.
Ben de sendeyim bro.
Sonra bir lostlar bizi görür çok kötü bozlar.
Kimse bir şey yapamıyor buna. Jirox. Heh. Ben nerede okudum?
Bak tek atacak ya. Yazık kurava kıyamıyorum ben.
Nerede okudum? Endüstri meslek.
Türkiye'de
Elhamdülillah. Yerhamükallah. Yehdine ve yehdimikullah.
Çin.
Ananı avradın.
Anlamadım. Tank. Sende Leon var mı? Yok yok yok. Ezik ha ha ha. Anlamadım bir şey.
Bir gün beni herkes gibi olmadığımı anlayacaksın. Ama o gün sen benim için herkes gibi olacaksın.
Anlamıyorum. Cin çekti onu öldürdü. Çok kötü. Yasin. Sen aleyküm.
Selamun aleyküm.
Ya ezer Piper onları. Aleyküm selam baba.
Aleykümselam baba.
Piper'lar öldürür seni tek.
Anam Allah. Allah'ım yemin ederim çok güzel. Adam montajlamış muhteşem.
Bir dur oğlum, zaten moralim bozuk.
Ne yaptınız oğlum sen ondan?
Buluştuk kızla, konuştuk. Gel dedim. Çıtı pıtı bir şeyim demişti. Heveslenmiştim. Geldi. Çıtı pıtı dedi. Çıta pıta. Hatta kıta. O kızı kıta.
Bak şimdi sana ne yapacağım.
Onun koltuğunda o.
Bö, korktun mu? Vay canına, çok korktum geri zekalı. Pekala, buna ne diyeceksin? He? Ha? Carl? Böyle şeylerden korktuğumu biliyorsun ahbap. Carl!
Vazgeç gönül. Sevdiğin kadar sevilmeyeceksin.
Biraz geç. Öldürdü. Oh. Leon çıktı. Poco. Ananı satayım. Oha. O ananı satayım. Yule oha. Abi reklam geldi. Poco çıkarken şey geldi. Spike.
Hesap mı vereceğiz?
Güvene, güvenecek. Abi bu onları öldürür ya.
Beğendin mi çiçekleri?
O çiçeklerle beni kandıramazsın canım.
Sana değil canım, sevgilime.
Vay be.
Selamun aleyküm.
Dedik.
Baba.
Elif nerelisin?
Vanlıyım.
Aşk mı para mı?
O süper.
Sustum, bayağı bir susuyorum ama. Beğendim bunu ya. Ama El Primo kadar değil. El Primo çok montajlanmış. El Primo da. Bu arada hepinize bay bay diyorum. Bunu da gösteriyorum. Colt alamazsın. Görüyorsunuz. Hepinize bay bay diyorum. Başka bir şey demiyorum. Hepinize görüşürüz diyorum. Bu kadar diyorum. Bitiriyorum. Hepinize bay bay.